Hepinize selam arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle beraber hastane yaptım gördüğünüz gibi. Hastane böyle. Ve hastaneci geldi. Selamünaleyküm abi. Aleyküm selam evladım. Sen kimsin? Ben yeni işçiyim. Sen beni çağırmışsın, satın almışsın işte. Evet, ben seni satın aldım ama şey neydi? Daha parasını vermeyeceğim çünkü parayı hatta getireyim. Durun ya. Parayı getirmemişim. Arkadaşlar parayı getirmemişim. Çok çabuk çabuk çabuk. Ben bu köyü direkt unutuyorum ya iradesini. Zaten kaç TL olduğunu da bilmiyorum. Şuradan bir 21 TL alayım. Allah. Şimdi gideyim. Şuradan alayım. Keseyim, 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 keseyim. Ben şimdi geleyim. Sonra videoyu devam edeceğim. Neyse şimdi güzel ha. 21 elmasımızı aldık. Ay dur, yanlışlıkla böyle çarptım ya kafam. Kafam çarptım ya. Abi ben buna şuraya koyuyorum. Burada kalsın. Abi bana bir tane ilaç yapar mısın? Tamam, tamam evladım. Ben sana ilacını yapayım. Abi sen yapmana gerek yok. Ben uğraşayım ya. Tamam. Bu adam da nasıl konuşuyor ya. Neyse şimdi biz eşyalarımızı alalım arkadaşlar. Su şişesi değil mi? Evet. Şuradan ay aslında bir tane alsak da atıcı olur. Geber seni pis yaratık şimdi. Nasıl bir şeyse. Buradan su şişemizi alacağız değil mi arkadaşlar? Evet. Böyle su şişesimizi alacağız. Evet. Şimdi aldığımıza göre şey yapacağız. Bunu buraya koyacağım. Yanlış yapmış. Doğru ya. Ben yanlış eşyayı aldım arkadaşlar. Özür dilerim. Şuradan haydi. Şuradan şöyle. Evet tamam. Aa, geliyor. Geliyor, bir şey geliyor. Aa, ben ilacı yaptım da şu an doluyor. Tamam evladım sen bekle ya. O az sonra olur. Tamam abi. Olmak üzere abi. Tamam evladım al işte dolunca. Oldu abi. Ulan iksir oldu. Bu ne? Etki yokmuş abi.
Sen iç. Kendimi güzel hissediyor mu? He abi güzel hissediyorum. Etki yok ama güzel hissediyorum he. Oo. Abi enerji kim? Abi biz buraya niye geldik ya? Evladım şimdi sıkıştık sıçtık. Abi aynen. Abi ben şuradan gitsem olmaz mı? Ama yeni yaptırdım zaten parası yoktu. Hani çıkardın beni buradan. Abi senin kafan ne oldu? Bilmiyorum evladım. Yapma evladım. Tamam. Şimdi çıkacağım ben buradan. Arkadaşlar camı tekrar yaptırdım. Köylü abi senin paranı buraya koydum ama sen almıyorsun, ben alıp gideyim mi? Ya evladım ben istemem ya. Al sen git ya. Tamam. Sanki bu iyilikleri parayla yapıyoruz ya. Tamam abi teşekkür ederim ya. Abi diyorum ben buranın başkanıyım. Ben kim abi diyeceğim de. Şuralara bir tane daha şuraya falan birazcık bir tane hapishane yaptıracağım. Bak şu bölgeyi tam hapishane yaptıracağım. Neyse ben evime gideyim çünkü yanıyor. Doğru lan abi evime gideyim abi ben. Abi şu çiçekleri koysak, şu yiyeceklerimizi koyalım yiyelim. Buradan kalıyoruz abi. Okey. Eksik kalmasın altınları ben masarı. Duş alayım da sonra uyuyacağım zaten ama eşyalarımı çıkarsam güzel olur. Arkadaşlar eşyalarımı nereye çıkarsam şuraya çıkarsam olur. İnşallah bir seçim da amin. Evet şuradan çıkartalım. Şimdi şunları aldık koyduk. Tamam bilgisayarı kapattık. Sadece şu kalırsa yine de parası geliyor. Evet gelmiş aldık. Şuradan akşam yemeğimizi yiyelim. Hop. Güzel. Güzel ya, güzel iş yedik. Ay dur banyo yapmayı unuttum lan sakar. Hop. Ba. Hop. Gördüğünüz gibi çekince gidiyor. Dokununca da geliyor. Güzel bir desenim yani.
Hoppa. O kedi mi sesleniyor lan? Üf, şimdi ben üstüme giyineyim de eve çıkayım. Çünkü neydi? Donarım bu havada gece gece zaten dışarı mı çıkılır? Şöyle geliyorum kedicik, bekle. Neredesin kedicik? Ay seni tatlı kedicik, sen burada mıydın? Gel gel gel. Kaçma lan. Gel. Oğlum bu kedicikler süt ister de. Bende süt yok. Bir bakayım var mıymış? Arkadaşlar bir bakayım var mı süt? Şuradan şöyle. Oo arkadaşlar şu kadar süt satın aldım. Şimdi kediye gidiyorum. Vereceğim bunları. Şimdi ben kediye vereyim geleyim. Oh, kediye veriyorum arkadaşlar. Kedi. Yavru kedi neredesin? Gel gel. Gel. Süt lan. Oğlum süt bak. Aa bak gel süt süt. Ya süt. Ya oğlum gel gel. Gel kedicik gel. Ya bir de miyav. Sen kimsin lan? Gel lan, gece gece koşturuyorsun lan beni. Yeter, öldüreceğim seni. Gel buraya. Boşa mı satın aldım lan ben bu sütleri? Arkadaşlar salağa baksanıza ha. Boşa satın aldı bildiğin. Salak mıdır nedir bu kediler ya? Daha kedilere süt vereyim ben malım ya. Abi boşa para gitti o kadar. Uf ya. Neyse ben üst kata çıkayım da uyuyayım şimdi. Okey. Oha buradan gizli geçit var. Buraya yakında yaptırırım herhalde. Yaptırsam mı yaptırmasam mı? Şuradan şöyle bakayım kaç dakika, okey. Şimdi ne yapsam, bilgisayar oynayayım birazcık MİNECRAFT. Şimdi MİNECRAFT oynayacağım. Oha! Oha! Enderman buldum arkadaşlar. Şu an Enderman buldum. Kesiyorum. Abi inşallah ölmem.
Neyse YouTube kanalıma video atayım. Hepinize selam arkadaşlar. Ben Yakup, bugün size beraber yani adım Ömer. Neyse Yakup diye saçmaladı adımıza. Arkadaşlar Minecraft Java Edition oynayacağız şimdi. Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Oh. Gel lan buraya. Up. Şunu da öldüreyim. Abi Creeper'ı nasıl öldüremedim ya? Ya oynamıyorum Minecraft'ı falan ya. Git be. Ya oynamıyorum be aga. Neyse paralarımızı sayalım. Evet hepsi burada herhalde. Baksanıza arkadaşlar hepsi burada. Oo full full. Burada da tüm gerekçe eşyalarımız var. Bu köye kuyu mu yaptırsam ya ben? Arkadaşlar kuyu mu yaptırsam bu köye ya? Bu ağacı kesemem. Bu ağaç benim değerli ağacım. Bu ağacı önceden bir 5 yıl önce ektim. Bu ağaç bu köyün birinci olduğunu kanıtlayan ağaç zaten. Arkadaşlar bu birinci köy olduğu için ağaç var. İkinci köyü sonrakileri sonraki ikinci köylerden sonraki kuyu veriliyor. Benimki şey olduğu için mesela başka köy bulmaya gidebilirim. Abi bana birazcık sallar mısın ya? Verdim yanlışlıkla döktüm ya. Abi sen buraya yapar mısın ya? Lan ben boşan para yollayacağım şimdi oraya ya. İşte ben odun alayım aslında birazcık. Şöyle odun mu alsam ki? Şunu şuradan keseyim. Odunumuzu aldık. Bir tane daha odun aldık. Şimdi bunları kırayım. Odunları kırdım. Çubuk yaptım. Ben şimdi evime gidiyorum. Lan oğlum burası nasıl ev ya? Evde fırın yok, crafting table yok. Burada var mıdır? Yok. Lan salak mısın lan? Sen kimsin oğlum? Gidin şuradan.
Değerli ağacın üstüne atlasam. Hop. Yes. Arkadaşlar yok, bulamadık biz bu crafting neyin bu bir şey. Kendimiz yapalım, evimize koyalım artık, bizim olsun. Şuraya da koyamayız. Şöyle koyamayız. Evet. Yani artık yeni yeni öğrendik. Nasıl yapıldığını da. Ben bu pis şeyleri evime koymam. Zenginiz ama fakir eşyalarımızı alamayız. Şuraya koydum. Şurayı düzeltelim. Bakın. Kanka. Bu artık sana emanet, anladın mı? Senin şurada var mı? Yok. Ya konuşmayın be. Tamam ya. Niye konuşturmuyor bizi? Kızıyorum ama. Nasıl geliyor lan siz buradan? Tövbe bismillah. Patates güzel de. Zehirli değildir umarım ya. Ben bakayım koyunlar beslenmiş mi? Oh, yiyin yiyin yiyin. Helal olsun lan size. Köylülerden bile akıllısınız ha. Şuradan birazcık kuş toplayayım da akşam yemeğini yerim. Babucun sahibi kim ya? Ben de almayayım yani. Çünkü benim sahibi değilim ama neyse şuradan. Şurada havuç aldık. Köy bulalım. Birazcık daha köy bulalım. Acaba bizden dışı köylerde var mı? Bizden dışı köylerde var mı? Allah Allah. Bir bu köy var herhalde arkadaş. Bizim bir köyümüz var, o kadar bu. Vallahi ben direkt geçiyorum yani. Güzel ha. Ne oluyor abi? Kırıyorsunuz ya. Siz yapıyorsunuz mu iş vallahi? Öldürürüm oğlum sizi, öldürürüm. Adam olacaksın, adam adam. Adam adam. Ya siz kimsiniz lan? Bunlar kim ya arkadaşlar? Şunları atalım da ne olacak?
Ne oluyor lan? Her yerden kedi sesi oğlum. Ben geceleri uyuyamam zaten böyle. Allah belasını versin o kedilerin yani. Kendimi mi yakacağım oğlum? Üstü de açayım, kenarları da açayım. Şuradan bahçe duvarımızı da kapatalım. Okey. Okey. Şuradan bir avuç. Abi boğazım çok kötü ağrıyor. Ben bence doktora gideyim sonra. Videoyu sonlandırırız. Ya selamünaleyküm doktor bey. Selamünaleyküm. Ya doktor bey sana bir şey diyeceğim. Şimdi benim boğazım ağrıyor. Ne yapmam gerek ya? Bana bir şeyler yazdırır mısın? Ya yazdırayım, yazdırmayayım. Niye yazdırmayayım ya? Sen bu köyün başkanısın. Sen dostum sayılırsın. Sana niye yazdırmayayım bunları ya? Doğru söylüyorum be kardeşim. Allah bağışlasın. Allah bağışlasın. Amin amin. Neyse ben sana gereken ilaçları vermeyeyim. Çünkü zaten o gele günler olacak zaten. Şey gelen günler şey olacak. O iyileşir ya. İyileşti gelen günler, sen merak etme o. Tamam ya. Tamam, iyileşmezse ben tekrar girerim. Tamam evladım, ben sana gerekli ilaçları vereceğim. Ya sesim de bazen değişiyor, nasıl bir saçmalıksa. Yok ya, bazen saçma olmayan bir şeylere inanmayalım. Buraya hasta geldi mi? Evet ya, buraya bir gün 10 hasta geldi. Güzel, kaç para kazandı? Sıfır. Sıfır derken yani bir yüzlerde kazanıyoruz kardeşim. Nerede paralar? Ya cebime koydum. Cebimden mi çalacaksın yani? Çalmayacağım, bakacaktım ama neyse cebimdeyse. Arkadaşlar neyse biz videoyu sonlandıralım. Yarın polis karakolu önümüzde olacak. Ama bu benim tarlam. Buradan istediğimi alırım çünkü bu benim tarlam. Şuradan tarlamdan biraz şey alayım da. Zaten evim de yanımda, o yüzden benim tarlam.
Şöyle toplamayacağım buğdaylarla şey ekmek yapıldığı için istemem. Şuradan birazcık yiyeyim. Okey ya, güzel güzel açlığımızı yitiriyoruz. Ben açayım. Tamam. Ben neyse videoyu sonlandırırım. Neyse arkadaşlar, videomuz o kadar olsun. Hepinizi seviyorum.